İşte Side'de ilk akşamımızda MasterChef'le beraber.
Bizim grubun birinci yukarıya çıkanı Beyza'yı seçmek istiyorum.
<laughs> Master yemek.
Bravo.
Hı? İşte Manavgat Şelalesi'ni
Evet.
neydi? Fethetmeye gidiyoruz.
Öyle mi?
Baksana bu kalabalıklıkla. Yani acayip bir kalabalık var. Vay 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 vay.
Nerede bu böyle kokuyor ya?
Aa, çocuk oradan atladı suya.
Evet.
Çocuk değilmiş o, adammış. Adamlar. Aa, ileride de giriyorlar. Yasak diye düşünmüştüm.
Yasak.
Nasıl gürül gürül akıyor.
Yıllardır böyle ama.
Side'de antik kentin içindeyiz. Burada antik kent diye geldik ama etrafta çok güzel yerler var. Restore edilmiş ve güzel kafeler olsun, evler olsun, alışveriş yerleri olsun. Bayağı değişik, güzel geldi bize. Şimdi bakacağız. Altta kalıntılar var. Kırılmış bu cam.
Yiyorsa gel üzerinden.
<laughs> Baksanıza.
Böyle mi işte? Oradan gidelim, hadi gel. Geri dönelim işte.
Burada bir iskele var. Buradan da denize girebiliyorsun ya. Şurada da yerler var.
İskeleden giremiyoruz. Abi. Bir de gündüz görmek lazım. Bence oradan gitmeyelim.
İşte asıl aradığımız yere geldik. Tabii bayağı bir kalabalık şu an. Bunun gibi bir sürü sütun var şurada. Tabii ki buranın simgesi bu. Kültürlü bir kedi bu bak. Mozaikleri izliyor. Dikkatini hiçbir şey dağıtamaz tatlım. Yani burası gerçekten öyle birazcık gezeyim de bitsin gitsin denilecek bir yer değil. Şimdi açılan yere bakın şöyle. İnanılmaz.
Şey gibi maske.
Böyle zaman zaman ilerlediğinizde biletle de girebileceğiniz alanlar var.
Gel böyle fotoğraf.
Burası onlardan biri. Buraya muhtemelen yarın geleceğiz.
Güzel yapmışlar ya.
Evet, bu anıtsal çeşme hala çalışmaları devam ediyor belli ki. Burada kazı alanı var. Ona rağmen görkemli.
Side. Romalılar gibi yaşıyorsun.
<laughs> Gündüz gözüyle şu büyük tiyatroyu da görelim dedik. İnanılmaz.
Geçmişin ve geleceğin buluşması gibi oldu bu. <laughs> Herkese merhaba. Şimdi Antalya'dayız. Antalya'da Konyaaltı bölgesindeyiz. Burada belediyenin otoparkına karavanı koyduk şöylece. Birkaç gün burada duracağız. Şimdi Kaleiçi tarafına doğru gidiyoruz. Orada şey varmış, Börekçi Tevfik. Börekçi Tevfik'e gideceğiz. Oradan da Adrian Kapısı'nı falan gezeceğiz. Kaleyi de falan şöyle bir gezeceğiz. Bakalım. Moralimiz bozuk ya. Börekçi Tevfik kapalıymış. <laughs> Sıcaklardan dolayı.
1500 yıllık.
Burada restorasyon olduğu için tabii devamını göremiyoruz. Çok güzel halılar.
Güzel.
Evet, Antalya'da Mermerli plajına geldik.
Ne? Antalya'ya mı gelmişiz?
Antalya'ya ne zaman gelmişim Müge abla?
Ne zaman geldik ya? Biz ne zaman gelmişiz buraya?
Böyle kayalıkların altında.
Eşek gibi.
Ne var ki yukarıda acaba?
Bu restoran var burada. Onun içinden böyle merdivenlerle çıkıyoruz ama yani hiç bu sıcakta olacak iş değil. Şurada bir restoran var. Onun merdivenleri dışında başka bir yerden plaja inemiyorsunuz. Plajda sayılmaz orası ama bir de burada kayalıklardan insanlar giriyor. Şurası oldukça kaba bir işletme. Hiç tavsiye etmiyoruz açıkçası. Antalya'nın meşhur piyazı, bol tahinli.
Başlayayım.
Bakalım ilk defa tadacağız biz. Güzel güzel domatesler.
Ne yapalım?
Bu kebap değil, köftesi. Bu da şişe.
Kimyon koymuşlar.
Evet. Bölüşeceğiz biz. Böyle dağılıyor. Yumuşacık gerçekten.
Bu lahitlerden etkilenmemek mümkün değil gerçekten. İnanılmaz ayrıntılar var. Bu nedir böyle ya? Bunlar nasıl böyle ayrıntılar? İnanılmaz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.